Sene dur dur dur. Bir dakika. Evet abi. Ya yok yok Köprü yok. Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Eminönü köprüsünde. Rahatım o sana da. Gözlerim cabraklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir geri kalma bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim? Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam dedi anımız gidecek dedi. Savaş gel. Tamam Fatih dedi. dedi. Ben dedim buradayım. Bak <laughs> kara dedim ben buradayım dedim bu senede. Siz zaten o senelere de dünyada yoktunuz. 1914. Tamam kardeşim. Ben mardım. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan abi fazla iş mi? Git derim lan kendine bir şarap al dedim benim kafamı arz etmem Fatih dedim. Çakal. Para yok dedi bende Kenan abi. Zaten Fatih Sultan Mehmet. Akçı vardı. Attım Fatih'e üç tane akçı şey git lan dedim. Kendine bir şarap al gel benim yanına otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı geldi dedim <laughs> yanına. Üç akçı aldı ya ama çakal. Ya zaten zavallı kardeşim benim çok severdim Fatih'i ben o senelerde. Tamam Cevdet'le çabuk edelim. Bir sürü top hazırlamış kendine. Berler açacağız, berler açacağız. Ya Fatih dedim kafana sakma. Ben dedim bu düşmanın anasını bek benim boynumun borcu olsun dedim bu akşam. Çalışıyor mu? Tabii dedim. Senin Kenan <laughs> abimin varken dedim. <gülüyor> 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 Hiçbir şeyden korkma. Ya Karak ayaklara dedi. Bir baktım. <laughs> ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorsun Fatih dedim. Beni bırakmadan gitmedim. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. Ya git dedim oğlum Allah belanı versin, versin. git dedim. Bir baktım kat taraf silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri. Bu yanıma geldi. bir geldi üç tane asker. Kenan komutanım, Kenan komutanım. Buyur asker dedim. Fatih öldü dedi. Ne dedim? Fatih öldü mü? Bayağı. Öldü dedi komutanım. Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim. Fatih topladı mı? Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim mi? Oldu ne ki Onu bak, içine. Allah ekber, Allah ekber. Fatih'in topları Fatih'in yer misin yemez düşman. Çişe geldi. Bir baktım, aradan bir saat geçti beye geldi. Beş tane asker geldi ama. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi, buyur asker dedi. <laughs> Düşmanım dedi, anasını siktin dedi. <laughs> Yavaş gel. İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi. Hangi köprü dedim? dedin? <laughs> Bana bak dedim asker. Hacı Köprüsü. Karşımda dedim işimane topladı dedim şu an. topladı. Askerler dedim bu saatten sonra dedim.